Bazen insan öyle bir ana gelir ki bütün yapaylıklar soyulmuş gibidir üzerinden. Kalabalıklar içindedir ama içi boştur. Sevdiklerinin yanında bile kendini uzak hisseder. Ne bir neşe tam anlamıyla sevindirir onu, ne de bir keder tam anlamıyla yıkar. Sanki bütün duygular silinmiş gibi. Ve bir sessizlik kalır geriye. İşte o sessizlikte Camus başlar konuşmaya. Camus'ya göre hayatın en büyük gerçeği onun anlamsızlığıdır. Bu bir isyan cümlesi değil, sadece çıplak bir tespittir. Çünkü anlam arayan bir varlığız biz. Her sabah neden kalktığımızı, ne için mücadele ettiğimizi, ölümün bu düzen içindeki yerini, acının anlamını bilmek istiyoruz. Ama dünya bu sorulara cevap vermez. Sessizdir, dilsizdir, duygusuzdur. İşte bu sessizlikle yüzleştiğimiz an absürde uyanırız. Camus bu uyanışı bir felaket olarak değil, bir başlangıç olarak görür. Çünkü her şeyin anlamlı olduğu sanrısı yıkıldığında nihayet gerçek başlar. Artık dışarıdan gelen cevaplara ihtiyaç duymazsın. Çünkü dünyanın sana sunduğu nedenler yetersizdir. İnançlar, ideolojiler, gelenekler, kariyer hedefleri. Hepsi seni bir süre oyalayabilir. Ama gecenin bir yarısında, yalnız kaldığında, yüzünü yastığa gömdüğünde ve içten içe hissettiğinde o boşluğu. İşte o an başka bir soruyla karşılaşırsın. Bu hayat böyle de yaşanır mı? Camus der ki, evet, yaşanır. Hem de daha sahici bir şekilde. Çünkü insanın hayatına bir anlam bulmaya çalışması aslında ölüm korkusuna karşı bir dirençtir. Ölümü anlamlandırmak için hayatı da anlamlandırmak zorunda hissederiz. Ama Camus bu döngüyü kırar. Ölüm hayatın sonu değildir. Absürdün doruk noktasıdır. Yani tam olarak hiçbir şeyin cevabını alamayacağımız gerçeğin kendisidir. Bu yüzden Camus ölüme karşı değil, ölüme rağmen yaşamayı savunur. Hayatın içinde kalmayı, onun kirine, tekrarına, yorgunluğuna rağmen orada durmayı.
Ve her sabah yeniden uyanmayı bir başkaldırı olarak görür. Camus'ya göre gerçek isyan öfkeli olmak değildir. Hayatın anlamsızlığını görüp yine de yaşamaya devam etmektir. Bu pasif bir kabulleniş değildir. Aksine göz göre göre, bilerek, isteyerek yaşamı seçmektir. Tıpkı Sisifos gibi. Her gün taşı dağın tepesine itersin, o yine aşağı yuvarlanır. Ama bir gün bunu kabul ettiğinde, hatta kendi taşını kendin seçtiğinde, işte o zaman özgürleşirsin. Camus'nun hayat felsefesi dışarıdan karamsar görünebilir. Ama yüzeydeki karanlık, içerideki ışığı korur. Çünkü Camus ne sahte umutlar verir, ne de yıkıcı bir karamsarlığa sürükler. Onun derdi, gerçeği olduğu gibi görmek ve yine de güzelliği fark etmek. Bir çocuğun kahkahası, bir fincan kahvenin buharı, bir dostla yapılan suskun bir yürüyüş, bir romanın tam kalbinden gelen cümle. Tüm bunlar büyük bir anlam taşımıyor belki. Ama hepsi bir yaşam belirtisidir. Ve bu belirtiler bizi yaşamın içine geri çeker. Camus'nun insanı kahraman değildir. Büyük işler başaran biri de değildir. Camus'nun insanı farkında olan biridir. Farkında olduğu için huzursuz, huzursuz olduğu için uyanık, uyanık olduğu için diridir. Bugün her şeyin hızla tüketildiği bir dünyada yaşıyoruz. Anlam bile hızlıca paketleniyor. Şunu yap, mutlu olursun. Bunu başar, hayatta bir yerin olur. Ama içimizde bir ses hep soruyor. Gerçekten mi? Bu kadar mı? Ve bu sorular çoğu zaman susturuluyor. Camus ise bu sesi susturmaz. Aksine onun sesini yükseltir. Camus'ya göre hayattaki asıl mesele mutlu olmak değildir. Asıl mesele yaşamaya değdiğini hissetmektir. Ve bu hissin kaynağı başarıda ya da anlamda değil, bilincin derinliğindedir. Yani yaşadığının farkında olmanda. Acıyı, sevinci, boşluğu, tutkuyu hepsini aynı anda taşımakta. Camus'nun hayatla yaptığı anlaşma şudur. Seni tüm saçmalığınla kabul ediyorum. Ama yine de seni yaşamaya değer buluyorum.
Ve bu cümle bir dua gibi yankılanır içimizde. Çünkü çoğu zaman yaşamak demek net cevaplar değil, doğru sorularla yaşamaktır. Bir amacı olmadan yürümek ama yürümeye devam etmek. Bir cevabı olmadan sevmek ama sevmeye devam etmek. Bir anlamı olmadan üretmek ama yine de üretmek. Ve bu noktada Camus'nun asıl mesajı açığa çıkar. Hayat anlamdan daha büyük bir şeydir. Çünkü anlamı aramak zihnin işidir. Ama yaşam bedenin, kalbin, varlığın tamamına aittir. Ve bu yüzden bazen hiçbir şey anlamlı görünmezken bile bir gün doğumunu izlemek, bir ağacın gölgesinde durmak, bir yabancının gülümsemesine denk gelmek yeterlidir. İşte o zaman Camus'nun sözleri yeniden hayat bulur. Bir insan neden yaşadığını bilmese bile nasıl yaşayacağını öğrenebilir. Ve bu öğreniş bir mucize değildir. Bu günlük bir iştir. Sessiz, gösterişsiz ama ısrarlı. Tıpkı her sabah yatağından kalkmak gibi. Tıpkı taşını her gün tekrar taşımak gibi. Tıpkı umut etmeyi bırakmadan yaşamaya devam etmek gibi. Çünkü belki de hayat cevabı olmayan bir sorudur. Ama o sorunun içinde yaşamanın kendisi bir cevaptır. Ve Camus'nun dediği gibi, her şeye rağmen dünya güzeldir. Ama bu güzelliği görebilmek için önce gözlerini açmalısın. Sessizliği dinlemelisin ve kendine dürüst olmalısın. İşte o zaman gerçekten yaşamaya başlarsın.